Herkese hayırlı akşamlar. Ee, biraz önce gruba kendi C V'mi de attım. Oradan da takip edebilirsiniz e, genel özeti. Ben şimdi e, sunuma başlayacağım. E, Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Bu akşam burada olmaktan onur duyuyorum. Kendi hayat hikayemi kısa ve sizi sıkmadan anlatmaya çalışacağım. bin dokuz yüz seksen yedi Samsun Bafra doğumluyum. bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul Esenler'de ikamet etmeye başladık. İlkokulumu, ortaokulumu Esenler'de okudum. Lisemi de Esenler'de okudum. Daha sonra on altı yaşında eee, muhasebe bürosunda iş hayatıma başladım. Hem okudum hem çalıştım. Eee, üniversiteyi de çalışarak, hem okuyarak hem çalışarak bitirdim. Eee, yirmi yıldır mali müşavirlik ve muhasebe alanında hizmetler vermekteyim. Eee, yaklaşık üç yüz elli dört yüzün üzerinde firmaya bu zamana kadar iş hayatım boyunca hizmet verdim. Eee, iki yıl boyunca yeminli mali müşavirlikte denetim alanında hizmetler verdim. Denetim alanında da uzman birisiyim. Ee, bir yeminli mali müşavir kadar da bilgiye sahibim. Çünkü bizzat yeminli mali müşavir raporları yazdım. Hem denetim hem tasdik, e, hem de özel tüketim vergileri konusunda raporlar yazdım. E, mali analizlerim gayet iyidir. E, aynı zamanda Esenler Esnaf Odası, Esenler Kredi Kefalet Kooperatifi'nde de görevlerde bulundum. Esenler Kredi Kefalet Kooperatifi'nde bir dönem Denetim Kurulu Başkanlığı yaptım. E, Esenler Esnaf Odası'nda halihazırda şu an yönetim kurulu üyesiyim. E, Kredi Kefalet Kooperatifi'nde küçük esnaflara krediler vermekteyiz. E, bu konuda da uzmanım. E, iki bin on altı yılında e, siyasete atıldım. E, Esenler'de e, AK Parti'de ilçe başkan yardımcılığıyla başladım göreve, Gençlik Kolları'nda. Akabinde dört yıl Gençlik Kolları'nda ilçe başkan yardımcılığı, beş yılda da ana kademede ilçe başkan yardımcılığı yaptım. E, kamu kurumlarının birçoğuyla aram çok iyidir. Birçoğunda işleyişleri bilirim. Kamu düzenlerindeki işleyişleri bilirim. Bu zamanla e, oluşan bir şey. Bize sorduklarında siyaset size ne kattı dediklerinde siyaset bize çok şey kattı. Oturmayı kalkmayı kattı. E, insanlarla diyalog halinde olmayı kattı. Kamu kurumlarıyla iş yapmayı daha da e, ileri de derece geliştirmeyi kattı. E, birçok sivil toplum örgütünde görevler aldık. Dönem dönem görev aldık. Dönem dönem görevlerimizi bıraktık. Ama her girdiğimiz kurumlarda kendimize bir şeyler katacak şekilde ilerledik. E, şu an e, Esenler'de e, mali müşavirlik hizmeti yapmaktayım. Ona yakın personelim var. E, yılbaşı itibariyle personel sayım ona çıktı. E, yüz ellinin üzerinde de firmaya e, muhasebe ve denetim alanında hizmet vermekteyim. E, evli iki çocuk babasıyım. Ellerinizden öpen iki tane evladım var. E, lisans eğitiminden sonra e, kendimde bir eksiklik gördüm. Siyasete atıldıktan sonra örgün öğretim okumamıştım çünkü üniversiteyi. Daha sonrasında İstanbul Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler'de yüksek lisansımı tamamladım. Daha sonra siyasetin yoğunluğuyla birlikte e, tezliğe ve doktoraya çeviremedik. Ama ileriki şu anki düşüncem e, tekrar e, eğitim alanında doktoraya kadar bu işi tamamlamak.
Ee, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizi sıktıysam şimdi hakkınızı helal edin. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Soru cevap.